Arkadaşlar bugün bir tane robot oyunu oynuyorum. Daha önce oynamıştım, ben Optimus Prime'ım. Çok havalıyımdır. Ölmek gibi olmaz. Bir dakika ölme. Bakın bütün zırhımı bir çıkartayım. Çok heveliyimdir. Böyle oynayamayız çünkü zırh gerek bize. Bunu kullanıyorum. Bunu. En güzel zırhlarım bu ve Optimus'a yakışacak. Hmm, bunlar da böyle silahlarım. Yuppi. Polis bir şey yok. Başla. Bu boş güçlü gibi. Şimdi bir bakalım nasıl yeneceğiz. Şimdi ben Optimus Prime olunca bence güçlü oyun. Hmm. Arkadaşlar bu çok iyi. Yok olmadı. Harbi şimdi nasıl bir şey bu? Acayip güçlü bir varlık. Hmm, çok pahalı bu, Allah korusun. Hayır. Teşekkürler. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Birkaç tane dünya da savaşacağız. Tamam. Optimus gücümüzü kullanacağız. Bence kaçıyorum. Aynen. Tamam. Bunda kaç. Bunu kırıyor. Neyse bir dakika. Hoppa. Arkadaşlar reklam izleyip daha güçlendim. Artık beni kolay kolay alt edemeyecektir. Öl. Burada geçme. Hmm. Hı, hoppa. Hı. Hemen bu. Yuppi. Hayır. Acilen reklam. Arkadaşlar reklam reklam hakkımız bir kereymiş. Neyse iyiydik be. Çok pahalı. Pahalı olmaz. Hadi beş T L olsa beş T L. Ya niye o kadar pahalı ki? Çok saçma.
Evet, şu an sustum. Çünkü çok gerici. Hayır, nasıl ya? Onu da kırma. Reklam izleyemiyorum ya. Tekrar tekrar oynayacağız. Oo, bu kaç bu. Bu arada arkadaşlar bunun bu kadar pahalı olması çok saçma. beş yüzden aşağı değil. Çok şey veriyor. Bunların hepsi saçma teklifler. Ama Prime Prime. İlk ben önden adamlar. Arkadan da Aliler. Şaka, böyle bir şey yok. Hayır. Oo. Pişt, pişt. Tamam, izleyeyim reklamı da izlemiştim. Reklamlar. Başladım. Aha. Hoppa. Hı hı. Hop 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 hop. Hayır hayır. Çok kötü yeniliyoruz ya. Evet, o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Hmm. Nasıl? Ne? Artık oynayamayacağız. Hmm, çok pahalı. bir T L'ye Optimus öldü mü? Arkadaşlar şu anda oynayamıyoruz. O yüzden şunu oynayalım. <laughs> Oynayamıyoruz. Ne yapayım da. Vallahi oynatmadı. Onu bir şekilde ben hallederim. Onda bir bilet kazanma stratejisi olabilir. Reklam. Evet, başlıyoruz. Hı hı. Dördüncü dayı hediyesi mi? Yüz bincik mi? Ciddi misin? Hop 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 hop. Aga be, aga be, aga. Aga, aga be, aş olduk. Ben de bu oyunda böyle bakın. Birleştirme oyunu, buna bilenler vardır. Burada şövalyemiz var. Şöyle bir Iron Man. Şöyle bir tane de senden yapalım. Böyle bu kaptanımız Hulk. Bu kaptandır. Tamam, Kaptan Hulk. Hmm. Hı hı. Tamam. Şimdi bakalım hemencecik. Bu arada bu sesler Pancho'dan geliyor. Hop hop.
Pançocuğum bir dakika videodayım. Canımcığım. Bakın şöyle. Böyle aferin. Bir strateji deniyoruz. Böyle bu da yeni komutan Von Varan. Artık burada komutanları şeyden yapıyoruz. Bir komutan ölmediği sürece komutan yapamayız. Bir komutan bir savaşta ölmediği sürece bu yasak. Wolverine. Wolverine ölür. Her an yapabiliriz. Tamam mı? İstiyorsanız bunu seri yapabilirim. Reklamlar. Evet. Böyle çık çıkıp bakın böyle böyle reklam atlandı. Ondan dolayı iyidir. Kaç? İyi. <laughs> Sen ne olduğunu anlamadım oldu. Ne? Ne? Aa, böyle hayal etmiştim. Neyse nişancı yapalım. Şu an kaptan var yani. Kaptan bu merakmış. On verin bence bir süre kaptan olacağına inanıyorum ya. Çünkü gerçekten iyi. Hemen. Hemen ya. Reklamlar. Reklama girip yapmak gerekiyor. Bu, acı, e, bu olmadı. Arkadaşlar uçak modunu aldım. <laughs> Evet, neden mi? Çünkü internet bir oyun değil internet. Arkadaşlar internetimi bağlamak zorundaydım. Reklam çıkıyordu. Ben de çıkmamasını istedim. Hmm, tamam. Gene mi be? Tüh be tüh. Başla. Lan varan bence lider hep. Her zaman lider ya. Nam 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 nam. Reklamlar. Evet, yes, hadi bakalım. Kaç aldık? Hmm, işte. Hmm. Hmm. İyi, iyi, iyi. İyi. Çünkü bunda cubidiklere ihtiyacımız olacak. Habib. Durcuk. Lulik. Tamam, yeni. Oo. Ciddi ciddi. Şimdi bir de şunu şunu. Ne? Onlar da Steve. Steve'ler durabilir. Tamam, Iron Man yok. Kaptan Amerika.
Komutanı koruyalım. Hı. Of, şöyle bayağı iyi. Biz artık zaten güçlendik. Ekstra. Evet. Şimdi sıradaki oyun da bu. Böyle oyunu değiştirdim bu videoda. Bu videoyu özel normalde yapmıyorum. Hı hı. Evet, yes. Dış çıktık, dış çıktık. Hoppa hop. Hop. Obilik, obilik. Hop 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 pat. Pat. Bu arada arkadaşlar videolar tabii ki de daha böyle ne bileyim aşk gelebilir. Zaten gelebiliyor. Fark ettiyseniz çünkü okullu olduğu için okullar çok da açıldığı için artık böyle böyle gelecek. Ama her gün ben video atmaya çalışıyorum. Ödevlerimi yaptıktan sonra tabii ki de hiç konusu bu değil. Kilo vermeye çalışıyorum ilk defa. İlk defa değil ama ilk defa diyetteyim değil. İlk defa değil, daha önce verdim. Ama tekrar tekrar aldığım için tekrar tekrar verme stratejisi deneyeceğim arkadaşlar. Evet, yes. Hop. Pancho bu videoda ne ses yaptın be oğlum be. Neyse ya, bugünlük bu kadar. Bye.